Ee, bir de şöyle var bizim
Çayeli Teşkilatı.
Sorumluluğumuz büyük yani. Bu işleri düzeltme noktasında.
Tabii ben girmedim, muhtar olarak devam ediyorum. Rize Federasyon Başkanı yardımcısıyım. Daha faydalı olabilirim diye Hasan Bey'le vekilimle beraber buradan canlımızı verdik.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
başkanım böyle ayakta olsa.
Nakliye ona nakliye parası da vermiyorlar.
E tabii.
İstanbul gibi yerde. Başka da bir şeyimiz yok. Şöyle iki
Rize'ye intikal ettik. Bugün de Rize'de yine birçok <coughs> programı icra edeceğiz. Şimdi tabii ki aynı zamanda merkez ilçemizin kongresi var. Kongremize iştirak edeceğiz. Ondan önce yine birkaç ziyaretimiz olacak ve böylece Rize'de de partimizin kuruluşuna ivme kazandırma noktasında biz de elimizden gelen katkıları bulunmaya çalışacağız. Burada çok güzel bir ortamla karşılaştık. Gerçekten Cumhurbaşkanı'nın memleketi olan Rize'de, şehrin merkezinde birçok sıkıntıya engellemeye rağmen en güzel yerinde Rize İlçe Başkanlığımızı kurduk, tabelamızı astık ve çalışmalarımıza başladık. Çok
Merkez İlçe Başkanımız Sayın Muhammed Avcı, Çayeli İlçe Başkanımız Sayın Mehmet Kemal Arıcı, Ardeşen İlçe Başkanımız Sayın Eren Tolga Beşli, Pazar İlçe Başkanımız Sayın İbrahim Eminleri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları ve temsilcileri, değerli basın ve emniyet mensuplarımız.
olmalarından dolayı da büyük memnuniyet duyduğumuz çok değerli İYİ Parti'nin Merkez İlçe Başkanı, kıymetli Milli Partisi e, Genel Başkan Yardımcısı değerli arkadaşımız, çok kıymetli Büyük Birlik Partisi yöneticileri arkadaşımız, Saadet Partisi'nden gelen değerli arkadaşımız ve Doğru Parti'den aramızda bulunan arkadaşlarımız, hepinizi hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Aramızda görüşmelerde bulunduk. Baroya gittik. Adliye koridorlarında adalet haykırışına arka vatandaşlığından bile vazgeçmek istediler. Ne kadar acı değil mi? Bir ülke için, bir millet için bundan daha kötü, bundan daha olumsuz yapıldı. Bu geçmişte yapılan hizmetlerin yad edilmesi değil de anılması.